Şimdi Alp ile birlikte bir dakika videoyu yeniden diyorum çünkü bir hata oldu. Ee, hadi onu da donmaya başladı ya. Video oyunu yeniden. Video. Video oyunu. Ee, yeniden. Tamam. Evet şimdi ay hoppacık hop. şimdi Alp'i bekliyorum o da kalsın gelsin <laughs> şimdi o zaman şimdi senin evine gideceğiz senin Neyim? Ee, senin evine gidelim mi? Tamam şimdi onların evine gideceğiz. Bizlere bineceğiz. Bir dakika binemiyorum. Nereye Bine çıkmadı? Aha. Şu anda gidiyoruz. Uhu. Amerika'dan Maya koşuyor. Koş, karış, koş, koş. Dur bakalım. Like atmış mıyız? Atmışız. Tamam. O zaman geçelim. Şimdi. Şimdi. Yok be. Evine bir türlü giremedi kalbın açıl. Oh. Hadi açıl sana Hah, açılıyor. Gel. O oh. o oh. o oh. o oh. o. Oh. Dakika çok güzel bir. Hoppa. Aa, parkur gibi yapmış. Çok güzel. Çok sevdim. Ay. Allah'ım düşüyordum ya Rabbim. Hoppa. testler mi gidiyorum? Şimdi buradan. Aa. Aa. Alp aşağıda kaldı. Alp aşağıda kaldı. Alp aşağıda kaldı. Dur geliyorum yarım. Al! Düştüm arkadaşlar. Yarıma geleyim derken düşüverdim. Dur şimdi seni zıplayarak kurtaracağım. Şuraya çıkalım. Aa, geldi. Geldi hoş geldin. Dur gel. シンダー。 şimdi şey çıkarma koyarsam nerede Heh. burada poz veriyor ben aynı poz veriyorum ve yanına Fransız koymak istiyorum France gözüne koymayam çocuğun. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ya çok teşekkür ederim. Dur onlar beni takip ediyor. Alpla ve tasafa ben de onları takip edeceğim. Takip etmiyorum. Şimdi etmem lazım. Şimdi aklıma geldi. Ya ozmo reklamı niye giriyor şimdi? Niye ozmo reklamı giriyor? Allah aşkına niye ozmo reklamı geliyor ya? Neyse. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. E ee, hadi. Şimdi devam edeceğiz. Ee, oyun gönderini sevdim diye. Tamam dur bir yerinde. Bekle gel. Ee, dur dur. <laughs> Yoğun gireceğim. Takip et. O güzel. Kalp atacağım. Hep de böyle çekilmiş. Aa, 3000. İnanmıyorum 3000. Petini nasıl çek? İnanmıyorum çok güzel yapmış. Hepsi de çok birbirinden güzel. Çok güzel kalp. İnanmıyorum çok güzel. <laughs> Karevi varmış ya. Ayıp kullanıyorsunuz zaman tüneli. Evet. Düdük, düdük. Bir dakika şimdi düzenlemem lazım. Bir dakika. Um, hangi modumla oynasam? Bu modumla oynayayım. Kendilerine ee, gidelim mi diyor. Ee, olur. Buradan çıkmayı... Aha ben çıkabilirim telefonumdan. Çıktım şu anda. Evet çıktım arpa bekleyeceğim. Ah, şimdi arkadaşlar arpa bekliyorum. Sallama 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 sallama. Geldi arp. Şimdi geldi arkadaşlar. Benim önüme gidecek. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar. Benim mutlu da fazla yemesim olsun. İsmini Sünay'a için düşman olmuyor yani. Aynı olmuyor arkadaşlar. O yüzden abi. Yani bir dakika dur bir ara. Evlerime baksan. Neyse bu güzel bu kalsın. Ama buna bakma, kalsın. Girelim. Şimdi arkadaşlar e, giriyorum. <Sessizlik> geldik dan dan buttons. Yeah. Yani. Robot costume şeyini aldı. Gel robot costume şeyini çıkarayım da görsün. Şöyle hemen çıkartayım. <gülüyor> Nasıl? Nasıl? <gülüyor> evet. Gelin yukarı çıkalım. Gelin. Bu arada ama da robot kostümünden geldi. Ama bundan alırsanız bakın aldım. Bir tane köşeye bakın. aldım harcadın diyor. Yani bu 50 alsın harcatıyor. Beleşe değil yani arkadaşlar. Çok fena. <gülüyor> <gülüyor> Ay tablet niye çıkarıyorsam. Arkadaşlar video değil mi? Video şey çıkartacağım. Na, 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 na. Evet arkadaşlar Alp'i çekeyim birazcık. Şöyle. Alp'i çekeyim. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> ee, kaydediyorum, kaydediyorum, kaydediyorum. Ayse, alay sesinden özür dilerim. İki saatte çaldı. Erteledim şimdi durdur dur dedim. İki dakikada bir çalıyor. E, ee, yukarı çıkalım. Bu modum daha güzel. ne kalacağım. Bakın. Kodla aldım ben. <laughs> Geliyor mu? Alo. Fışt. Nereye gitmiş? Bu arada size de göstereyim mi? Şöyle oturma yeri. Burası da arkadaşlar şey yerim. Çikolata odası. Çıkamıyorsun. Allah kapıda kaldım. İmdat. Yardım edin. Yardım edin. Oh çıktım. Çıktım. Sonunda çıktım. <laughs> Oturup sohbet edelim seninle. <laughs> Çay kahve getirip mi ister misin? <gülüyor> Kayıt. <gülüyor> Neyse. Şimdi arkadaşlar evimde yukarı çıkacağız. Bakın burası da benim odam. Adam burası benim. Böyle var. Burada um, şeyim var. Burada da um, bilet şeyim var. Burada Bakın arkadaşlar. Aa ak bir dakika. Şimdi bakın şuradaki fotoğraflara bakar mısınız gizemle? Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kapatsana be. Kapat kapıyı. <laughs> kapat kapıyı. Şu kapıyı kapat. Heh. Aha çok iyi girdim. Baksanız arkadaşlar fotoğraflarda çok güzel. Öyle evet, sallıyor, petini seviyor, kay, kay, kay kayıyor. Çok güzel. <laughs> burada. Buradayım. Burada, burada. burada bilgisayarım var. Sonra burada da mavi oda var. <laughs> burada oyun odası burası. petlerim falan burada yıkıyorum. Burası da tuvalet. Böyle bu düşürelme şey var. Bir de burası jacuzzi. Evet sonra bu kadar işte. Diğer evlerimi de gezelim. şimdi diğer evlerimi de gezelim. Um, daha önceki olsun. Şimdi eve çıkartacağım. bunu çıkartayım. Gel girelim like attın mı evime? Yaz yorumlara. La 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 la. Burası dağ evi gibi yaptım. Dağ evi. Böyle burada yine soba var. Dağ evi. böyle bir dağ evi var. Şimdi arkadaşlar e, ne yapalım? Evet, durun. Şimdi son olarak dışını da çıkartayım da. Bu arada 195 TL. Şey ki. Buradan zor çıkabilirsin yalnız. Benim çıkma şey de yok. Burası düğün yeri. Burada evleniyorlar. Düğün yani. Düğün. Düğün. Düğün yazdım pardon dü düğümle var Alam düğün yok neyse arkadaşlar şimdi şuradan çıkalım, çıkalım da şuradan çıkalım da gidelim. Gidelim. gidelim artık şuradan biraz biraz hop asansör gidelim aa dakika çıkmam lazım burada hapsolduk. çıktım şuna aa. çıkamıyorum ben kostüm yok çıkamıyorum da. Zor, zor uğraşlarla arkadaşlar çıkabildim şimdi artık gezmeyelim Bence kalacağız Çünkü nereye gitti O zaman şimdi ona ben sorayım, sorayım ne yapıyoruz diye ne yapıyoruz ne ne yapıyoruz Evet ne yapıyoruz? Evet bekliyorum. Okul. Tamam okula gidelim. Dayay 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 dayay. Koş koş koş. Işını atamıyorum anneyi. Evet, Işını o da ışını Yukarı çıkalım şuradan. Lay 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 lay. Lay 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 Bir dakika benim okul modum var ha yok pardon. Çantamı falan giyineyim ben. Çantamı falan. Evet. Bu arada saçım böyle olsun mu? Sizce? Bence bu daha tatlı. Çanta takalım. Zaten forma giyeceğim için o kadar şıklaşmaya gerek yok. Çanta takak. Çanta çanta çanta. Nerede? Çanta. Ayakkabılar ne taksın? Şu güzel. Tut. Tamam. Çanta olarak da. Bu arada bunu e, kodla aldım. Diğer şeyleri yok. O yüzden korktum. Tamam. O zaman. o zaman bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim. Şimdi hemen okula gideyim. Okey. Hazırız. Peki işte. Peki, peki Peki Korsan yine. Peki Ay bir dakika ben beslenme çantasız nereye gidiyorum? Ben beslenme çantasız nereye gidiyorum? Hı? Nerede ya? Nerede? Nerede arkadaşlar? Okul diyor. Girmiş bile. Ben de gireyim. Nay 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 Okey a gittiğim. Bekle ben dağıtayım maşayım. Ne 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 ne. Ne ne Kitap, kitap, kitap. Bu arada benim de mor kitabım var ya. O belaşadan daha çıkarıyorum 50 liraya almıştım. Bu da aldı şu anda. Sen diyeceğim. Sen. Sen, sen. Evet, alp öğretmen o halde. Tamam diyor. Sen alp öğretmen. Okuma sana. <laughs> merhaba çocuklar diyor. Merhaba öğretmenim diyelim. Merhaba, merhaba. Şu kitabı bulabilirsin.

diyor. Ölmedim. hani okula hep getirme yasaktı. Matematik. Matematik kitabı. Hay pardon. 2 eksi 1. 1. Bir. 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 1. Bir. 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 1. 1. Bir. 2 2. 4. 4. 2 kere 4. 8. 8. Evet doğru aldım. Aa, aldım. Bak öğretmeni çıldıracağız. öğretmeni çıldırtıyorum. Çek. öğretmeni çıldırtıyorum. Çek. Öğretmeni çıldırtıyorum. Çek. O da geldi. Karşılıklı dans ediyoruz.

konser veriyor. bakın. <laughs> Gel konser konser. <laughs> Çalgı çalalım.

Hoşçakal. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sorun. Fazla diyeceğim. Fazla dakika oldu. Çok fazla fazla yok kız. Daha fazla baloncuk Daha fazla fazla fazla. Ana gidiyor. Allah gidiyor. Aa! Düştüm ya. Ne yapmıyorum? düştüm. O da atladı ya. O ne? Aa baloncuk diyor. Baloncuk. <laughs> baloncuk makinesi çıkarttı Allah'ımı. Daha fazlaydı. Fazla yoktu ama. Ne yapabilirim? Bakayım. Oy 45 elmas ne fazlaymış. Timsah ne yapacağım? Neyse ben de o sırada kapanış yapayım. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar da. Umarım ben size size çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz galiba. görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Havuza düştüm.